Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman Ülkeler serisinden Filistin'i bahsedeceğim. Neden Filistin'i bahsedeceğim? Güncel. Bugün Filistin, İsrail zulmünde inim inim inliyor. Adeta son şehri Gazze her gün bombalanarak Yahudilerin sınırsız cinayetleri bütün dünyanın gözü önünde teşhir ediliyor ama kimse kımıldamıyor. Nasıl bir dünya? yirmi birinci yüzyıldayız. Gayet rahat bir şehir, milyonlarca insan, çoluk çocuk demeden, yaşlı kadın demeden bombalanıyor. Dünyada basit kınamalarla geçiştiriliyor. Sessiz. Anlaşılıyor ki bu dünya zalimden yana, kötülerin dünyası. Allah kötülerin şerrinden muhafaza buyursun. Filistin. Önemli şehirleri Kudüs, Yafa, Hayfa, Gazze, Nablus, Eriha ve Akka olan Filistin'in nüfusu iki bin yılının rakamlarına göre sekiz milyon beş yüz bin. Filistin topraklarının yüzde doksan beşi Müslüman, yüzde beşi Hristiyan, Arap Hristiyanlar ve Filistin'in yüzde seksen yedisi şehirlerde yaşamakta. Her üç semavi din için kutsal kabul edilmekte olan Filistin bölgesi, özellikle Kudüs. Üç din için de bütün peygamberlerin mekanı. bin dokuz yüzlerin başına kadar bu üç din mensubu huzurlu bir şekilde bir arada yaşadı. Özellikle Osmanlı Devleti'nde üç yüz elli yıl gayet mutlu ve huzurlu yaşadı. bin dokuz yüz beş tarihinden itibaren buraya Yahudi göçü hızlandı. Yahudilerin Siyonist olanları, yani devlet kurma fikrinde olanları, bunlara Siyonist deniyor. Theodor Herzl liderliğinde. İngiltere ile anlaştılar. Anlaşma imzaladılar. Ve İngiltere dünyanın en büyük devleti yapılmak şartıyla Yahudilere sınırsız destek olacağını vaat etti. Yahudiler de İngiltere'yi, daha sonra da Amerika'yı, İngiltere ile kuzen, dünyanın en büyüğü tutacaklarını, kendilerine destek verdikleri müddetçe dünyanın en büyüğü yapacakları vaadinde bulundular. İkili böyle anlaşma yaptılar. Amerika ve İngiltere Siyonist Yahudilere destek olacak, devlet kurduracak ve Yahudilere sınırsız destek olacak. Her şartta. Onlar ne yaparsa Yahudiler haklı. Buna karşılık da Yahudiler bütün güçleriyle, paralarıyla İngiltere ve Amerika'yı dünyanın başına lider yapacaklar, musallat edecekler. Aralarında böyle bir anlaşma var. yirminci yüzyılın başında Bu yürürlüğe girdi. Bu anlaşma yapıldı. Bu anlaşmayı Abdülhamit'e yapmak istediler. Abdülhamit kabul etmedi. Bu meşhur biliyorsunuz. Abdülhamit'i tahttan indirmeleri, Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı'yı sokmaları hep bundan dolayıdır. Bu Siyonist Yahudilerle görüştü Abdülhamit, fikirlerin tehlikesini anladı ve kabul etmedi. Ve bunun da bedelini çok ağır ödettiler. Hem Abdülhamit'e hem de Osmanlı Devleti'ne. İkisini de yok ettiler. Şerlerinden muhafaza buyur. Kısa sürede bin dokuz yüz beş tarihinden itibaren Yahudi göçü hızlandı. Kısa sürede yüz bin insan buraya göç etti. bin dokuz yüz on sekizde biten Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti yenilince Filistin İngilizlerin hakimiyetine girdi. bin dokuz yüz yirmi birde İngilizler Filistin'de Yahudi Arap Devleti'nin kurulduğunu ilan ettiler. bin dokuz yüz yirmi ikide Milletler Cemiyeti İngiltere'nin bu kararını tanıdı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda yıllardır sürtüşmekte olan Araplarla Yahudiler ilk kez karşı karşıya geldiler ve çatışmalar başladı. bin dokuz yüz otuz altı yılında Arap Yüksek Komiserliği kuruldu ve genel greve gidildi. Ayaklanma başladı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar süren bu ayaklanmada yüzlerce Yahudi, İngiliz ve Arap öldü. İç savaş çıkmış. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İngilizler bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasının zorunluluğunu anladılar. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın etkilerinden dolayı ötelediler ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı çıktı. Onu gerçekleştiremediler. İsrail günden güne genişlemeye devam etti ve İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'dan Yahudiler, İngilizler vasıtasıyla buralara taşınmaya yoğun bir şekilde devam etti. Yeraltı Siyonist teşkilatları kurarak bir taraftan Filistin devletinin kurulmasını isteyen İngilizler ve Araplara karşı sabotajlar düzenledi. İngilizlere tabi göstermelik yapılıyor bu. Sanki tarafsızmış havası verilsin diye. Diğer taraftan Amerika ile ilişkilerini geliştirdiler ve Almanya'dan bu bölgeye Yahudi göçünü organize ettiler. Yeraltı Siyonist Teşkilatı diye teşkilat bunları organize etmiş. Yahudi göçünü organize etmiş. Nisan bin dokuz yüz kırk altıda İngilizler ve Amerikalıların desteğiyle Filistin'e bir anda yüz binden fazla göç oldu. Avrupa'nın bütün Yahudileri adeta Filistin'e yerleştirildi gemilerle. Birleşmiş Milletler Filistin'de iki uluslu bir devletin kurulmasına karar verdi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler Filistin'in bölünmesini ve Kudüs'ün uluslararası bir statü kazanmasını kararlaştırdı. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde Tel Aviv'de bir araya gelen Yahudi Milli Konseyi İsrail Devleti'nin kuruluşunu ilan etti. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti resmen kurulmuş. Aynı tarihte yani Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde Yahudiler Arap köylerine saldırarak Arapları Filistin'den göçe zorlamak için harekete geçtiler. Filistinlileri kendi topraklarından kovmaya başlıyorlar. Çünkü artık devlet oldular, silahları var, orduları var. Oranın gerçek halkı olan Filistinlileri boşaltmaya başladılar. Bunun üzerine bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Ürdün, Mısır, Suriye, Lübnan ve Irak orduları ile İsrail arasında birinci Arap-İsrail Savaşı başladı. Söz konusu savaşı müttefik Arap ordusu kaybetti. İsrail bu savaşı kazandı. Böylece İsrail toprak kazanınca beş yüz bin Filistinli ülkeyi terk etti ve komşu devletlere sığındı. beş yüz bin mülteci olmuş bir anda. Arapların Filistin'den uzaklaştırılmaları Arap devletleri ile İsrail arasındaki gerginliği tırmandırdı. Bunun üzerine Mısır ile İsrail arasında yeni bir Arap-İsrail Savaşı meydana geldi. Söz konusu savaş Fransızların desteğini alan İsraillerin zaferiyle neticelendi. İsraillilere, Yahudilere İngilizlerden sonra Fransızlar da sınırsız destek vermeye başlamış. Onların gayretiyle Mısır savaşı kaybetmiş. bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki üçüncü Arap-İsrail Savaşı'nda yine Araplar kaybetti. Hep Araplar kaybediyor gördüğünüz gibi. Neden kaybediyorlar? Çünkü aslında sadece Yahudi ile savaşmıyorlar. İngiltere ile, Fransa ile, Amerika ile savaşıyorlar. Bir de içlerindeki yöneticiler hain. Satın alınıyor. İçeriden de karşı tarafa bilgi veren var, işbirliği yapan var. Böylece Araplar hep savaşı kaybediyor. altı gün süren savaş için altı gün savaşları denilen söz konusu savaşı kazanmakla kalmadı. Suriye'den Golan Tepelerini, Ürdün'den Şeria'nın bir bölümünü ve Mısır'dan da Sina Yarımadası'nın tamamını alarak topraklarını genişletti. Aynı tarihlerde Filistin Kurtuluş Örgütü kuruldu ve Ürdün'de çalışmalarına başladı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında toprak kaybına uğramış olan Mısır ve Suriye kaybettikleri toprakları ele geçirmek için bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İsrail'e dördüncü kez saldırdılar. Dördüncü savaş çıktı. Amerika'nın araya girmesiyle Sözde barış sağlandı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Mısır ile İsrail arasında Amerika'nın arabuluculuğuyla Camp David Anlaşması imzalandı. Bu anlaşma ile Mısır, İsrail arasındaki gerginlik önemli ölçüde yok olduysa da Filistin ile İsrail arasındaki gerginlik daha da tırmandı. Evet, Fransızlar, İngilizler, Amerikalılar hep İsrailci. Olan hep Filistin oldu. Mısır, Sinay Yarımadası karşılığında Filistin davasını sattı. Sinay Yarımadası'nı aldı. Barış imzaladı İsrail'le. Olan yine Filistinliler oldu. Filistinliler on dört Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Filistin Devleti'ni kurduklarını ve devlet başkanlığına Yaser Arafat'ı getirdiklerini ilan ettiler. Ancak İsrail Filistin Devleti'ni tanımadı. Filistin Devleti'nin kuruluşundan sonra İsrail'in hakimiyetinde bulunan ve Filistinlilerin çoğunlukta olduğu bölgelerde intifada denilen silahsız ayaklanma başladı. Çocuklar sapanlarla taş atıyorlar. İntifada denilen bu. İsrail askerlerine sapanlarla taş atıyorlar. Karşı tarafta mermi atıyor. Böyle bir dengesizlik var. Buna intifada denilmiş. Dünyaya seslerini duyurmak için yapılıyor. Silahsız ayaklanma. Ama tabii başarılı olamadı. Dünya hiç ilgilenmedi. Alkışlar gibi yaptı. Oo, gaza getirdi. Gerisi yok. Bu ayaklanma esnasında yürürlükte Filistinli İsrail askerleri, yüzlerce insan Filistinli İsrail askerleri tarafından öldürüldü. Demin söylediğim gibi Filistinliler taş atıyor, sapanları meşhur. Buna karşılık İsrailler silahla kurşun atıyor. İntifada karşısında tepki olunca biraz durdular İsrailler. Haziran bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Washington'da Filistinlilerle masaya oturmak zorunda kaldı İsrail. Uzun müzakerelerden sonra İsrail-Filistin yetkilileri anlaşmaya vardı. Buna göre Filistin'in bir bölümünün yönetimi kendilerine bırakıldı ve bağımsız Filistin Devleti'nin kuruluşu süreci başlatıldı. İsrail, Filistin topraklarının bir bölümünden çekildi ve bu bölgelerin güvenliği için Filistin polisi devreye girdi. Yaser Arafat yirmi yedi yıl aradan sonra vatanına döndü. Gazze, Filistin Devleti'nin merkezi seçildi. Ancak İsrail bin dokuz yüz doksan dört tarihindeki anlaşmaya uymayıp çekilmeyi garanti ettiği bölgelerden çekilmeyince intifada yeniden başladı. iki bin sekiz yılına girilen günlerde İsrail-Filistin mücadelesi bütün hızıyla devam etmekte. Şimdi tarih iki bin yirmi dört, şartlar daha da ağırlaştı. İsrail'i yöneten Netanyahu siyasi iktidarını korumak için Filistin'e saldırı düzenledi ve bugün Gazze kuşatma altında. Açık hapishane olan Filistin toprakları şimdi cinayetlerle, bombalarla perişan ediliyor. Burada Filistin için söylenen bazı sözlere açıklık getirmek lazım. İşte Filistinler topraklarını sattı filan. Bu doğru değil. Tabii mutlaka satan vardır. üç beş kişi satmıştır ama sanki böyle bütün Filistinler topraklarını sattı, bunu hak etti gibi. Yani İsrail tarafından böyle laflar üretiliyor. Orayı yöneten İttihat Terakki dönemi, Osmanlı'nın son döneminde Osmanlı kaymakamları, yerel idareciler, onlar da para karşılığında İsrail'e toprak satılmasına izin vermişlerdir. Oralarda toprak satılmasını ikinci. Abdülhamit yasaklamıştı. Onu indirdiler İttihat Terakkiciler. Kendileri İsraillerin paraları karşılığında Filistin topraklarını sattılar. Filistinlilere satmaya mecbur bıraktılar. Ve suçu da Filistin'e attılar. Sanki Filistinliler güle oynaya topraklarını satmış gibi oldu. Velhasıl Müslüman ülkelerde böyle içeriden olan ihanetlerde bir de hainler hep karşı tarafı suçluyor. Kendi yapmamış numarası yapıyor. Yani münafıklık yapıyor, siyasi münafıklık. Filistin için de böyle oldu. Filistin topraklarını Filistin'den daha çok Terakkiciler o dönemde sattı. Sonra da İngilizler işte işgal ettikleri bu yerleri babaların malı gibi Yahudilere peşkeş çektiler. Bugün Filistin kendi ırkı Araplar tarafından bile ihanete uğramış durumdadır. Arap ülkelerinde İngilizlere laf edemezsiniz. Hepsi İngilizce konuşur, İngilizce bilir. İngiliz uşağıdır yani. Filistin davasına ufak bir iki açıklamayla destek olurlar sözde. Gerisi yok. Müslüman ülkelerin liderleri ne yazık ki samimi değiller. Bunu açıkça söyleyelim. Hiçbirisi samimi değil. Filistin'i davasını terk etmiş. Filistinleri kendi başlarına bırakmışlar. Filistin'de de bir sürü gruplar var. Anlaşamıyorlar. Her zaman olduğu gibi. Dolayısıyla müdahale açık durumdalar. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Gerçekten bu dünya enteresan bir dünya. Düşeni kaldırmak yerine, mazlumu tutmak yerine her zaman zalime destek veriyorlar. Güce tapıyorlar. Bu dünya güce tapılma yeri. Onun için Müslümanların durumu perişan. Allah herkese akıl fikir versin, sadakat versin, iman versin, ihlas versin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin.